TDK'nın kayıtlarına burada havalandırmada.
Buyurun muhtarım.
Şimdi burada evde doğalgaz kombinin alarmı sürekli
Böyle bir yarım saat, bir saat tam net bir şey kalmıyor. Yine ayakta
alarm verdiği için vatandaş Akmercan'a bilgi veriyor sürekli alarm çaldığı için. Akmercan geliyor, ölçüm yapıyor. Kendi sisteminde bir şey göremedi. Gaz sisteminde. Ölçümlerin sonucunda metan gazının olduğu tespit edildi evin içinde. AFAD geldi, kontrol etti, ölçüm yaptı. Sonuçta gazın yüksek olduğunu tespit ettikten sonra AFAD yetkililer evi boşalttılar şu an itibariyle. Bugün de TDK yetkilileri gazla ilgili ölçüm yapıyorlar. Şu an zaten doğalgazı Akmercan kesti hattını. Şu anda TDK yetkilileri harita üzerinde bakarak, tespit yaparak ona göre bir karar verecek. Şu anda koku evin içinde ölçüm ve bahçeden çıkan bahçeden ölçüme de oradan tespit ediliyor.
Koku nereden geliyormuş muhtarım?
Yani bahçe kısmından, şu bölgeden ölçümlerde belirli noktadan metan gazın olduğunu söyledi AFAD yetkililer. Ama yüksek değerlerinin biraz yüksek olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Şu an itibariyle TDK yetkililerin ölçümden sonra ortaya bir tespit şey konulacak.
Peki muhtarım, yakında TTK'ya ait maden ocakları da var. Oradan kaynaklı olabilir mi?
Onların kaynaklı şey yokmuş. Biz sorduk, bağlantısı yokmuş. Yani TDK ocakları buraya bağlantısı yok. Tamamen uzak bölge olduğu için onunla ilgili yetkililer şu an yok diyorlar. Ama tabii şu anda ince şey yapılıyor yani. İnceline bakılıyor. Harita üzerinden tespit yapılacak. İnşallah bir sorun çıkmaz. Şu an itibariyle sağ olun.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Akşama kadar çektim, hiç ağrım durmadı ki benim. Akşama kadar sürdü. Şeyde yaptırdım ben.
Kırdı. Ölçüm yaptı. Bende bir şey yok diyor. Evin sahibi amca. Ramazan Gırla. Ama bazı yetkililer şey de diyor yani şu anki ocakların kapanmasından dolayı da öyle bir şey de deniyor. Ekibi.
Dosyası burada onun elinde. Bu şeylere bakılmış bu. Krokosu oradadır onun.
Çıktı yerden. Bak şimdi
Ama buralar zamanında Fransızlar çalışmışlar. Hani bunlar şimdi hikaye dedim ya, para kazanacak diye bu doktorda bunları aldılar hep.
Bak nereye geçti?
Benim bizim Hüseyin'in var çakırı. Mutlu da domuz damıyla kapattılar.
Düğmeci.
Hala evin üstünde oturuyor.
Safiye'nin yanında.
Niye oradan gaz yok? Mustafa Kırlak evinin altından çıktı hemen şeysinden.
Değil mi?
Çıktı İsmet'in yerinden düzlük. Caminin altından çıktı şeyden, İsmet Yaylaların oradan. Mezarlığın içinden çıktı.
Onlarda kombi var mı? Doğalgaz.
Hep hikayenin şeysinden.
Doğalgaz var mı?
Taşbaşa şu anda doğalgaz olarak %90 civarında doğalgaz.
Hepsinde doğalgaz var. Hepsinde.
Bir ton kömür 10 milyar kömür yok. Doğalgazdan şey yapanın kömürle doğalgazı veya avantajlı.
Doğalgaz kârlı.
Bir tüp 1000 küsür lira.
Evet. Bilmiyor biraz.
Ama burayı bilmiyorum yani.
Dedem üşüyor.
Zamanında dedim ya burada
Ya yaşlı olduğu için.
O dedenin takıntı var. Ben sana söyleyeyim. Deden şimdi bir de bazı insan böyle
bacağızımı var.
Çok sıcağı sever bazı.
çok sarsıyor.
Hı.
Bazı var çok sarsılmıyor. Onun için yani şey piyasa bulmak zor, dengeyi bulmak.
Artık bir dedim ya buradan aşağı tuvalet gazıyla karışıp da dışarı metan gazı yapar mı?
Yok.
Zannetmiyorum ya.
Yok Ramazan.
Yok. Batuhan, altta bir şey var mı oğlum? Alt katta.
Rüzgar çıkınca bizim şey Şu an hiçbir yerde yok.
Ne oldu bu gaz? Gaz nereye gitti?
Rüzgarla birlikte uçtu.
Büyük ihtimal rüzgarla sıkışıyor birden. Ve arada bir
Bak buraya şu an. Plan bürosundan da. Plan bürosu.